Saçım da çok ay korkunç bir at kuyruğu yapmışım ensemde. Öldüresi var beni. Bakalım. Oğlumu özledim. İki gündür bilmiyorum galiba oğluma. Ceketim nasıl arkadaşlar? Bebeğim ya. Yapma şöyle. Nasıl? Bir çocuk serviste oynamış olabilir mi? Şimdi nasıl oynasınlar motorunla? Nesiyle oynayacaklar bir de. dört bin sekiz yüz seksen. Allah. Benzinliğe gidiyoruz. Kore'ye gidiyoruz. Sonra da size gidiyoruz. Plan gibi plan. Dört bir yandan insan çıkıyor. Amcama bak be. Haydi amcam, haydi amcam be. Abi, araba yürümüyor. Bebe- bebeğine bakmaktan. Adam. Aa, nasıl kullanılıyordu bu motor? <laughs> Elin ilen, elin ilen dayı. Of ya, azı dişim yanağımda yara yaptı, acıyor. Sadece sağ tarafta yemek yemekten yoruldum. Benim bişektomi yaptırmam lazım. Bişektomi yaptırmam lazım. Yanağımın içindeki yağları alıyorlar. Yanaklarımın içini kesip inceltip fullleyeceğiz.
Çok merak ettim acaba ne kadar benzin.
Ya iki dişim vardı.
Yarım defa lazım.
Hayır, üç diş olunca yarım depo oluyorum. Ne yapayım?
Abi şöyle yap da azıcık rahat yap.
Ha, ben şey dengesini kaybetmeyelim diye. Yatık olmasın diye şey yaptım. Aynen. Arkadan araba geliyor, dikkat et. Benim oğlum da benzinini içince. Ne? Ay. Benimle ne alakası var? A S. Papiçelo. Ay kaskımı temizleyecektim. Unuttum. Evet.
Aa. Kamerandaki şeyleri bana bir versen, görüntülerimi keşke, ne güzel olur. <laughs> Tamam, vereyim. Evet. Aynen ya. Ay neydi o film? Çok salak bir filmdi. Kısmetse olur mu? Na- nasipse mi? Öyle öyle bir isim geliyor aklıma. Çünkü tek şerit olabiliriz. Bakmadım girerken. Akşamları öyle oluyor bazen. Yalan. Yanlış yerden gidiyor çünkü tek şerittiz şu an. Bak karşı tarafın hakkı. Gerizekalılar ekranları bir de açık tutsalar da bilmeyenler öğrense şu ışıkların şeyin durumunu. Ay. Kapak varmış. Bence bu niye kaydırıyor kendini? Girme girme. Benim paramı verin. <laughs> G G. Kukuş ligi ligi bigi. Ah siktir dur. Çarpma. Sen yanlış söylüyorsun. Gara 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 yapıyorsun. Ben sana bir cümle kurayım. Segelegam göger kegem. Hayır, selam Görkem dedim. Manyak. Seni döverim Görkem anladın. Nasıl oradan onu çıkarttın? Segelegam göger kegem. Hmm. Geldim. S G N G. G'ler, G'leri kullanacaksın ağırlıkta. S G, S G N G. O ne demek? Girenigi ne? Salak. B G N G B G B G zaga yaga yaga yege megi yege gögü dögür mege gedigin. B G N G B G B G N G B G e, B G zaga Yege mege yege ye Gögö gögö tükür mege digin. Hayır aşkım. Ne telaffuz ettin ki? <laughs> O telaffuz değil ki, sen sallamasyon konuşma yaptın ya. Nigari, nagari, nigari falan değil ya, sushi yemeği. Su... Japonca konuşmuyoruz kardeşim. Biz nereden döneceğiz? Şimdi buraya mı? Düz gidiyor ha. Ara Arigatou gozaimasu. Teşekkür ederim demek o. Arigatou gozaimasu. Her yerde söylüyorlar zaten. Japon vloglarında herkes arigatou gozaimasu. Ne? Aman. Arigatou.
Arigato as as. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Arigato. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Gozaimasu. Arigato gozaimasu. Anise aneseyo. Ane, aneseyo Korece galiba ama. Ane ha. Aneseyo şey ama Korece galiba. Ha. On. Hayır, aneseyo diyorum ben. Ay Görkem. Tamam anladık, sakin ol. Aşkım kırmızı ışık. Aa, deli misin nesin? Yayalar var. Ee? Yok aşkım. Ama böyle şeyler şakaya gelmez. Evren alıyor bu lafları. İyi. Ağzından çıkanları yaşadığın zaman. Geç abla hadi ya. Ay hani bu ışık? Yine sensör mensör mü var? Yerlere bak bakayım. Kesik çizgiler varsa sensör oluyormuş. Ulan. Ne be? Ee! Ya Görkem. Sokacağım şeyine ya.
Ne yapıyorsun kızım? Mal mısın?
Benden alay edersen ezerim seni. Beni çok hafife alıyorsun sen. Duydun mu beni?
Yaptığın hareketi unutmam yalnız ha.
Unutma. Unutursan kalbin kurusun.
Şaka yapıyorsun be. Bokunu çıkarma.
Sen benimle dalga geçtiğin sürece hayatını silerim.
Ben sana niye dalga geçiyorum?
Şunu götünü topla bakayım birazcık. Çok şey yapmışım.
Çok sakin.
Vitesi.
Anahtarı nerede?
Elimle.
Demiş.
Kitle, <laughs> hemen kilitlerim. Toparla şahsi vale. Terbiyesiz ya. Böyle yaparsan ittiririm vallahi seni. Ha?
Yolun ortasına bıraksaydın kızım.
Şahsi valeme toparlatıyorum motorumu. Evet. Anahtar değiş tokuşu. Aynı anda. Hello bitches.
Tipe bak. Köpeğe bak. Aşko. Küçük köpeğe bak. <laughs> Önümde. Babası büyük, anası küçükmüş herhalde. Ay işiyor. Şuradan kaldırımdan devam edeyim mi? Ama olduğum yerde geri mi döneyim? Karşısı. Karşısı. Boş gibi görünüyor. Bak bakayım. Aa, demin vardı, yok şu an. Telefonunu falan aldın. Annenleri aradın, haber verdin mi? Ha. Ne ara aradı kız? Ha. Ne? Ha. Kedi var, dikkat et. Hadi geç şuradan, ineyim ben. Merhaba. Selam, taksi geliyor. Geç bakalım. Dikkatli git. Kırmızı yanıyor. Bir şey olmaz. Hala kırmızı yanıyor. Hey, sarı yeşil. Evet. Sağa mı sola mı? Sağa dönmemiz yok mu peki? Yok. İhtimal. Aynen. Siyah polis arabası ne oluyordu be? Arkasında da normal Doblosu şey gidiyor, polis arabası. Evet, gelemedim. Gelemedim. E, onun yüzünden gelemedim. Senin yüzünden gelemedim. Ortada kaldım bir yani. Çözemedim şeyi. <laughs> Ne yapacağımı. Ha? Bağlamış ama yani. Kapağı açık değil aşkım. Ha, çamaşır makinesinin deterjanlığı açık. Evet. İşte kaskın önemi hep buralarda da var. E tabii denge. Korkarsın ya, kafanı eğer elini kaldırırsın gidondan. Ay evet. İşte böyle yüklü araba kullananların böyle eğitim alması lazım diye düşünüyorum. Hani şey gibi inşaatta da normalde o yeşil file perdeyi koymaları gerekiyor ya. Hani toz, toz öyle çıkmasın, bir şey düşmesin diye. Ama nerede?
Geçeyim mi ortaya falan? Ha. Ne arkadaki darlıyorsa ediyorsa. yetmiş diyor. Düşelim de sizin buralarda radar var. Motorumun sesi iyi mi? Motorumun sesi iyi mi oğlumun? Sana gel, gel böyle kulağına gelen garip bir şey yok değil mi? Aman be. Kırmızı ışığa denk geldik yani. Ay, dibine girmiş bir motor gibiydi de. Şunlar. Sizin ev çok uzak geliyor ya. Başka bir şehire yolculuk yani. Sizin ev çok uzak geliyor. Başka bir şehre yolculuk gibi. E bu, ben, e, bu yol... E tabii de ben Karşıyaka beni şu an bağlamıyor. Hani kaç kere evime gidip gelmiştim şu yol boyunca. Hmm. Doğru. Benim, benim bütün gittiğim yerler konak. Sizin dükkan konak. Koray'ın evi konak. Kemeraltı konak. Benim evim konak. Dükkanım konak. Ben aynı semtin içinde geziyorum ama vay be, hiç öyle düşünmemiştim. Aa gel, alt geçide gelmiş adam.
Aşkım şimdi park yeri arayacağız. Ee, o yüzden ani duruşlar yapabilirim. Dikkatli ol.
Sen önündekilere dikkat et de.
Milyoncu burası.
E kırk iki.
Nerede?
Arkanda. Şuralara girseydik keşke.
Nerede?
Kırmızı arabaya.
Buraya.
Motoruma baktım. Dilek A V M. Tokyo pazarı mı, Japon pazarı mı? Ne oldu? I-ı. I-ı. I-ı.
dört bin dokuz yüz. Bir araba, bir motor, bir araba. Let's go. Tarçın mı? Buraya da araba koymuş ama kedi. Ha, yavrular orada. Böyle girdim ama bağlayabileceğim mi böyle?
Motorum çizme de.
Ha?
Koy hadi.
Nasıl bağlayacağız? İyi.
Korkuyor mu?
Hı hı.